FNAF Türkiye'de şu anda aktif olarak yeni çıkacak oyun Into the Pit ve yeni çıkacak kitap The Week Before hakkında videolar yapılıyor. Into the Pit hakkında aslında benim de Kinsus ile çektiğim bir inceleme videosu vardı. Normalde yeni çıkacak kitap hakkında video atacaktım, hatta ses kaydına kadar hazırdı. Ama ben ne yaptım? Tabii ki de FNAF ikide gördüğümüz Withered animatroniklerin yapılma amacını araştırdım. Yani ne demek istiyorsun? Eski restoranda sahnede kullanıldılar işte diyebilirsiniz. Ama aslında işler bilinenden biraz daha karışık. O yüzden bu videoda olabildiğince net ve anlayacağınız şekilde sizlere hızlıca Withered animatroniklerin yapılma amacını ve bin dokuz yüz seksen beş mekanında sahnede hangi animatroniklerin kullanıldığına dair teorimi aktarmaya çalışacağım. Fazla uzatmayalım. Şimdiden iyi seyirler. İlk olarak FNAF ikideki Phone Guy'ın ses kasetlerine göz atalım. Withered animatronikler önceki mekandan buraya getirildi. Başta tamir etmeye çalıştılar ama çok çirkinlerdi ve kokuyorlardı. O yüzden yeni bir yol izlediler ve toy animatronikleri tasarladılar. Başta FNAF iki mekanında Withered'ların kullanılacağını belki oyun alanındaki atlı karıncadan anlayabiliriz. Atlı karıncada Mangle değil Foxy var. Ya da sadece bu atlı karınca kar etmek için bin dokuz yüz seksen beş mekanından buraya getirilmişti. bin dokuz yüz seksen beş mekanına ise büyük ihtimal karnavaldan getirilmişti. Her neyse, esas soru neden Withered animatronikler parçalanmıştı? Ses kasetine göre belli ki Withered'lar FNAF iki mekanına getirildiklerinden beri paramparçalardı. Zaten kullanılmamalarının sebebi buydu. Unutulmuş ve bozulmuş çöplük yığınıydı bunlar. Şimdi parçalanmalarının sebebine gelirsek aslında bu konu hakkında iki tahminim var. İlki şu şekilde: bin dokuz yüz seksen beş mekanında sahne animatroniği olarak Unwithered'lar, yani Withered'ların parçalanmamış halleri kullanılmamıştı. Sadece arka odada, yani parça odasında tutulan birer projelerdi. Peki sahnede hangi animatronikler vardı? Direkt söyleyeyim kendi düşüncemi. Bence FNAF birde gördüğümüz animatronikler vardı. Yani bin dokuz yüz doksan üç mekanında gördüğümüz O G animatronikler vardı. Şimdi FNAF kitaplarıyla uzaktan yakından alakanız varsa bin dokuz yüz seksen beş mekanının en popüler mekan olduğunu biliyorsunuzdur. bin dokuz yüz seksen beş mekanının en popüler mekan olması ve FNAF birdeki animatroniklerin O G lakabına sahip olması belki de FNAF birdeki animatroniklerin bin dokuz yüz seksen beşte sahnede kullanıldığını gösterebilir. O G yani adı üstünde orijinal. Tabii ki de teorinin kanıtları bu kadar değil. Şimdi size sormak istiyorum. bin dokuz yüz seksen beş mekanının en popüler mekan olup Freddy Fazbear's Pizza'nın maskotunun O G Freddy olması ama Unwithered Freddy olmamasına ne demeli? En popüler mekanda sahnede kullanılan animatronikler en popüler animatronikler olmalıydı değil mi? O G Freddy'nin en baştan beri maskot olarak kullanılmasının sebebi bu olmalıydı. Ayrıca yeni çıkacak Into the Pit oyunundaki olaylar bin dokuz yüz seksen beşte yer alıyor ve yine O G tarzı animatronikleri görüyoruz. bin dokuz yüz seksen yedide yer alan FNAF iki oyununda da peluşların dizaynları O G animatroniklerle tamamen uyuşuyor. En popüler mekan olan bin dokuz yüz seksen beş mekandaki animatronikleri peluş olarak satışa çıkarmışlar. Kısaca bin dokuz yüz seksen beşte sahnede kullanılan animatronikler O G'lerdi ve Unwithered'larsa arka odadaydı. Peki Unwithered'lar neden arka odadaydı? Şimdi benim tahminime göre Unwithered'lar bin dokuz yüz seksen beşten önce de kullanılmış olabilir. Eğer FNAF dörtte gördüğümüz Fredbear and Friends T V şovu bir live action'sa, yani gerçek hayat şovuysa ya da bin dokuz yüz seksen beş mekanından önce bir Freddy Fazbear's Pizza şubesi varsa orada kullanılan animatroniklerin Unwithered'lar olması olası. Ya da sadece Withered'lar bin dokuz yüz seksen yedi mekanında O G'lerin yerine geçmesi için tasarlanan animatroniklerdi. William seksen beş vakası sonrası cesetleri Unwithered'lara koydu ve Fazbear Entertainment bundan dolayı onları hurdaya çevirdi ve içlerindeki cesetleri çıkardı. Bu yüzden Phone Guy Withered animatroniklerin koktuğunu söylüyor. Unwithered'ların canon olmadığı hakkında bir düşünce de var. Bu düşünceye göre Withered'ların yapımı yarıda kaldı. Bu yüzden Withered olarak kaldılar. Ama bence FNAF altıda gördüğümüz bu örnek Unwithered'ların var olduğunu bizlere gösteriyor. Ama evet, sadece tek örnek bu maalesef. Her neyse, FNAF iki gazetesinden mekan kapanırken Henry'nin toyları parçalattığını ve Withered'ların da ileride kullanılması için şirketin elinde tutulduğunu biliyoruz. Withered'ların parçaları bin dokuz yüz seksen beşteki sahne animatroniklerini yani O G animatronikleri güçlendirmek için kullanıldı ve ruh aktarımı böylece gerçekleşti. Çocukların ruhları Withered'lardaydı, parçaları O G'lerde de kullanılınca çocukların ruhları O G'lere de bulaştı. Bunu aynı Funtime animatronikler gibi düşünebilirsiniz. O G'lerin kalıntıları da onlara enjekte edilmişti ve ruhlar bir nevi Funtime'lara geçmişti. Bu parçayla güçlendirme olayından sonra ise FNAF bir mekanı açılmıştı. Teoriyi son kez özet geçmem gerekirse şu şekilde. bin dokuz yüz seksen beş mekanda sahne animatronikleri O G'lerdi. O G'lerin yerini almaları için Unwithered'lar arka odaya getirildi. bin dokuz yüz seksen beş vakası oldu ve William cesetleri Unwithered'ların içine koydu. Fazbear Entertainment bunu fark etti ve Unwithered'ları hurdaya çevirdiler ve içlerindeki cesetleri çıkardılar. FNAF iki mekanına ekstra parça için götürüldüler. Henry toyları parçalattı ve Withered'lar şirketin elinde tutuldu. Withered'ları ise bin dokuz yüz seksen beş mekanındaki sahne animatroniklerini güçlendirmek için kullandılar. Biraz kısa ve hızlı bir anlatım oldu biliyorum. Belki çoğunuzun kafası karışmıştır. Kısa olsa da bu düşüncemi sizlere anlatmak istedim çünkü bilinmesi gereken bir teori gibi hissediyorum. Sorularınızı veya kendi bakış açılarınızı yorum olarak atabilirsiniz. Her neyse, bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere.